Herkese merhabalar. Bugün 105 Di2 tanıtım videomuzu çekeceğiz. Stoklara yeni girdi Türkiye'de. Elimizde Sipo Mamba R bisikletimiz var. Üzerinde 105 mekanik set var. R7025 dediğimiz. 50-34 ayna kol, 11-30 dişli oranı var üzerinde. Bunu çıkaracağız. Mekanikten Di2'ya geçeceğiz. Stoklarımıza yeni girdi. Bakalım neler göreceğiz.
Arife Adapazarı'ndan dönelim diyeceğim. Orada da çok hafif iniş çıkışlar var.
Hmm.
800 toplarız, 700. Rahat. Çok güzel köy yolları gibi ama. Önce ıslak mendille güzel bir pisliğini falan alıyor.
Evet. Tabii ama çıkarınca çok daha rahat oluyor abi. Onu bir tane maşrafa gibi bir şey alacaksın.
Evet tabii. Çok rahat tabii canım.
Maşrafanın içine koyup üzerine sıkacaksın. Onun içinde bir haznede o şeyin de gitmemiş oluyor. Boşa sıkmamış oluyor.
Ya ruble ruble oluyor öyle ama zincir yapamıyorum ben de.
Evet.
Arkadaşlar bisikletimizi söktük, çıkardık. Yeni STI kollarımızı ve Di2'muzu montajını yapacağız. Sökmüşken bisikletimizi temizledik güzelce. Göbek yatak bakımlarını yaptık. Furç yatağı bakımlarını yaptık. Bilyelerini değiştirdik, çıkardık. Şimdi parçaları geri takacağız yerine.
Di2'muzu montajlamaya başladık. 105 Di2 kollarımızı, STI kollarımızı taktık. Gördüğünüz üzere. Şimdi batarya bölümünü ve aktarıcı modüllerini takacağız. Bu kadromuzda Sipo batarya için özel yer üretmiş. Şöyle göstereyim. Tam şu şekilde bataryamızı montajlıyorsunuz. İçerisinde yeri var. Taktıktan sonra şurada şu kısma, kadronun alt yatay modülüne şu şekilde yerleştirip takıyorsunuz. Evet arkadaşlar, 105 Di2 kurulumunu gerçekleştirdik. Bisikletimize %100 uyumlu olan 105 Di2 R7700 serisinden kurulum bitti. Çok güzel çalışıyor her şey. Bataryası biraz azmış. İçerisinde biraz şarj etmek gerekiyor ama çok ufak bir tanıtım videosu da çekeceğiz onun için. Arka aktarıcımız 11.34 arka rublemiz. Aktarıcımız 11.36'ya kadar destekliyor. Genelinde üzerinde 11.34, 50.34 ayna kol oranı, 11.34 arka ruble oranı ile geliyor. Ama tabi opsiyon olarak 11.32, 11.36, 11.30, 11.28 takabiliyorsunuz. 12'li zincirimiz Shimano'nun, 50.34 ayna kolumuz. Üzerinde ön aktarıcımız. Sipo'da yaparken göstermiştik. Batarya pil kısmını buraya entegre ettik. Gayet güzel ve kullanışlı oldu. STI kollarımız gerçekten çok güzel bir tasarım olmuş. 105 Di2'da hidroliklerde normalde kafaları daha büyük oluyor bunların. Fakat bunda gerçekten estetik olarak da çok güzel duruyor. Ürün kullanım açısından da verdiği haz ve hissiyat gerçekten çok güzel olmuş. Ve eskisine göre STI kollarımızda kablo yok. STI kollarımız wireless'a bağlanıyor. Ve 105 Di2'da wireless modeli var. İçerisinde Bluetooth'lu hem ANT özelliği var hem de wireless modülü var. Şurada bir tuşumuz var arkadaşlar, hemen gösterelim. Şu kısımda şu tuşa bastığınız zaman 1 saniye, 3 saniye, 1,5 saniye basılı tuttuğunuz zaman farklı farklı modlara geçiyor. İki defa basıp kapattığınız zaman farklı modlara geçiyor. Bunların hepsini Shimano'dan okuyup öğrenebilirsiniz. Bluetooth üzerinden ilk gerçekleştirme ve update'lerinizi yapabiliyorsunuz. Bunları tekrardan Bluetooth özelliğine Shimano Bluetooth, Shimano Etube dediğimiz uygulamaya girdiğiniz zaman bunları göreceksiniz. Fren rotorlarından bahsedelim biraz da. Kendi üzerinde soğutmalı rotor ve kaliper geliyor. Rotoru soğutuculu bir rotor kullanılmış yine çok güzel. Aynı şekilde ön tarafta da öyle geliyor, soğutuculu geliyor. Gayet güzel fiyat performans bir ürün diyebilirim. Türkiye stoklarına yeni girdi. Çok fazla tanıtım videoları yok. Daha sonra daha ayrıntılı uygulama videoları şeklinde de yapacağız bunları arkadaşlar, çekeceğiz. Yeni kurduk. Çok beğendim. Çok güzel. Hem estetiksel açıdan STI kolları çok güzel yapmışlar. Hem eski kablo çekme, kablo tasarımlama sorunlarını da bence gidermişler bu setle birlikte. Ön wireless modülleriyle. Arkadan şarj etme modülü çok iyi olmuş. Eskide selisine çıkar, şarj et, bilmem bir şeyler yap. Onlar biraz zor oluyordu. Bunda gerçekten biraz daha ürünü genişletmişler. Hem de fiyat olarak da düşürmüşler. Fiyatı şu anda 35.900 liradan başlıyor set halindeki fiyatlar. Bazı fiyatlar daha düşük olabiliyor ama içerisinde set olmuyor. Buna dikkat edin. Yanıltıcı fiyatlar olabiliyor. Mars Bisiklet'te de var. Tercih etmek isterseniz iletişime geçebilirsiniz. Teşekkürler, iyi akşamlar.